Hepinize merhaba. Sadece bu. Çünkü İbi diyorum. <laughs> İki bak. İki video. İki videoda da batırdım. Ama yeter abi. Jailbreak oynuyoruz kankamla. Piramidi soyacağız. 2-3 dakikalık bir şey yapacağız. Ve ondan sonra video bitti. Çünkü çok sinirlendim. Kanka bu arada şeyin kilitli. O zaman tekrar baştan başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Yanımda da kankam Yağız var. Onun da kanalı var. Adı Yağız Mete Sangul. Onun sesi gelmeyebilir. Neyse. Tamam, biri daha geldi de oğlum kapalı kapalı. Kapalı kapalı. Bildiğin kapalı. Ama ben piramitte ölmeyeceğim. Scooter yapmışsın adını. Abi. O zaman arkadaşlar piramit açılsın. Ben kapan ya, kapan. Kapan. Heh. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Şarj bitti ama açtık abi. Kanka sen de gir. Hadi abi. Aç abi, aç hadi açın. Bro. Ya bro illa. Ha açtım. Arkadaşlar açtık açtık açtık. Bu arada şeyin pili bitti. O yüzden telefonun biz onunla konuşuyorduk. Yani sesini bence duymamışsınızdır. Aa acıdı. Abi bak bu sahneyi gram kaçırmayın. Bu sahne kutsal sahne. Dun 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 dun. Aa! Hayır. Hayır. Hah tamam. Dun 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 dun. Go go hadi gel gel abi gel gel gel. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Burada bir taktik var. Bakın. Yandı ya. Yandı ya. Yani böyle böyle. Böyle geçeceğiniz. Çünkü ben burada eskiden geldim. Direkt düştüm. Yani öldüm yani. Uy. Aa, taktik buldum. Kaçıl abi, kaçıl kaçıl işte kaçıl bak. Ne dedim ben sana? Kaçıl dedim ben sana. Ölmeyeceğim ve ölmedim mi? Aa öldüyüz. Koş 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 koş. Hop. Oo abi. Hacker az kalsın öldürüyordu. Tamam. Geldim. Ah ah. Abartmayın. Heh. Arkadaşlar kaçırmayacağınız. Heh. Abi dost. Dost yardım et.
Dost. Dost. Aa, eğilince o da mı eğiliyor? Nasıl? Aa, eğilemiyorum. Açıldım. Vagona bin. Böyle. Gidiyoruz. Arkamdan gel. Duydun mu beni? Beni duydun mu? Gel arkamdan, arkamdan gel. Arkamdan, arkamdan gel. Arkamdan gel. Arkamdan gel, arkamdan. Arkamdan gel. Aa bak. Çıkamıyorum. Aa çıktım. Aa. Ben direkt C yaparım. Abi yanlış yaptık. Ya batırdım ya. Niye burada tahta koydunuz? Ya. Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Ya. Abi. O zaman abi. Tekrar soruyorum. Tamam. Sakinim. Abi katil kime girdim? <laughs> Çünkü abi 500 kere denedim. Sonra orada atladım. Ve batırdım. O yüzden katil kim? Ama abi hiçbir video yüklenmiyor ve çok güzel. Bu çok güzel. Ve bizim arkadaşlar var. Şimdi abi koşamıyoruz. Yani şöyle ama şuna alıştım ben en çok. Neyse. Abi ağlayacağım ya. Ağlayacağım, ağlayacağım sinirime ağlayacağım. Ağlayacağım sinirime ağlayacağım. Ağlayacağım sinirime. Ağlayacağım sinirime. Hadi hadi. Hadi. Bro bro bro. Aa aa aa. Res era. Şunu var ya bence kesin yani şunu kimse fark etmedi. Bak tekrar göster. Bak, bunun kaza normal mi? Bakın bakalım burada bir şey yazıyor. Bakın. Bakın. Res el. Aha. Katil bulmuş. Abi.
Okey. Böyle şeyler bizi işler işler. Abi bizimki AFK be ya. 2 saat oldu, hala daha açılmadı be ya. Heh. Tamam. Evet. Selamünaleyküm. Hayır. Hayır. Aa. Ofis 2. Şu ofis 2 bayağı bir kutsal. Ofis 2. Aa, oteli seçiyorlar. Bu kanalın en kötü videosu 2.